Kristal grafiğinde geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere doğru devam ettiğini görüyoruz. altı doksan beş bölgesi yarı yarıya stop bölgesi olarak belirledik ve bir sonraki kesin stop noktası olarak da altı otuz beş bölgesini takip edebiliriz. O bölge altına geçişler devam ederse geri çekilme güç kazanma durumunun bir sonraki destek noktası olan beş bölgesi ve alt destek bölgesi olarak dört on bölgesi en önemli destek noktaları olarak takip edebiliriz. Bu bölgelere kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluşturma ihtimalini devam ettiriyor. Yapacağı tepkisi hareketlerde özellikle yedi altmış ve ara direnç bölgesi olan sekiz elli bölgesi üzerine taşıyamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimalini sürecektir. sekiz elli üzerine yapacağı kapanışlar oluşursa stop olduğu bölge olan on bölgesine kadar devam edecek tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. on bölgesi üzerinde bir sonraki hedef noktası olarak belirlediğimiz on iki elli bölgesi en önemli direnç noktası. O bölge üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece üst bölge hedeflere yükselişleri devam etme ihtimali şu an için gözükmüyor. Penguen Gıda grafiğinde belirlediğimiz kesin stop bölgesi olan yedi yirmi bölgesine kadar oluşturmuş olduğu geri çekilme güç kazanma durumundan sonra başlatmış olduğu tepkisi hareketi yarı yarıya stop bölgemiz olan yedi doksan bölgesine kadar devam ettirmiş ve o bölge direnç olarak çalışmış durumda. yedi doksan üzerine çıkışlardan sonra ara direnç bölgesi olan sekiz on beş bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölge üzerine çıkışları sağladıktan sonra yapacağı tepkisi hareketleri bir önceki hedef noktası olan sekiz seksen beşe kadar devam ettirebilir. sekiz seksen beş üzerinde yapacağı kapanışlarla da bir sonraki hedef noktamız olan on bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturabilir. Bunun için öncelikle yapacağı tepkisi hareketlerde ara direnç bölgesi olan sekiz kırk beş üzerine çıkışları sağlaması gerekiyor. sekiz kırk beş üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşturup geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olan yedi elli bölgesinin altına geçişler oluşursa yedi yirmi bölgesindeki kesin stop noktasını önemseyerek takip edelim. O bölge altına geçişlerden sonra şablon bölgemizin alt destek noktası olan altı seksen beş ve yapmış olduğu dip bölge olan altı yirmi beş bölgesine kadar devam edecek geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılabilir. Petun grafiğinde belirlediğimiz seksen bir bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesinde tutunma hareketlerini sürdürerek kısa bir tepkisel hareketle haftayı kapattığını görüyoruz. Ve ara direnç bölgesi olan doksan bölgesine kadar yapacağı bu tepkisel hareketi gerçekleştirerek üzerinde yapacağı kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası olan doksan beş bölgesine kadar devam ettirebilir. doksan beş bölgesi üzerine geçişler sağlanırsa yapmış olduğu zirve bölgesi ve yüz hedefini gerçekleştirerek üzerinde yapacağı kapanışlarla yüz on ve yüz yirmi bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında seksen bir bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler oluşursa yetmiş beş elli bölgesi en önemli destek noktası ve kesin stop noktamız. O bölgenin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali oluşacağından dolayı mutlaka stop yaparak alt desteklerden not çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Pinsu grafiğinde belirlediğimiz ikinci kesin stop bölgesi olan yirmi üç bölgesinde tutunmayı sağlayarak bir tepkisel hareket başlattığını görüyoruz. Bu tepkisel hareketi devam ettirip bir önceki kesin stop noktamız olan yirmi beş bölgesine test edebilir. Üzerinde yapacağı kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası olan yirmi beş yetmiş beşe kadar devam edecek bir yükseliş durumunu oluşturarak o bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz yirmi sekiz sıfır beşe kadar devam edecek bir yükseliş durumu oluşturabilir. O bölge üzerine geçişlerden sonra yapmış olduğu zirve bölgesi olan yirmi dokuz yirmi beşi test ederek üzerinde yapacağı kapanışlarla otuz ve daha üst hedeflere yönelme ihtimalini artırabilir. Bunun için öncelikle bir önceki kesin stop bölgemiz olan yirmi beş bölgesinin ve şablon bölgemizin üst noktası olan yirmi beş ellinin üzerine çıkışları sağlaması gerekiyor. Bu durumları gerçekleştiremeden tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi üç elli beş ve kesin stop noktamız olan yirmi üç bölgesi en önemli destek noktaları olarak takip edeceğimiz bölgeler. O bölgelerin altına geçişler oluşursa kısada yapmış olduğu dip bölge olan yirmi iki elli en önemli destek noktası. O bölgenin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek yirmi bir ve daha alt desteklere devam etme ihtimali çoğalabilir.
Tatgıda grafiğinde belirlediğimiz kesin stop noktası olan yirmi üç seksen beş ve yarı yarıya stop noktamız olan yirmi dört doksan bölgesinde yatay hareketleri sürdürdüğünü, kısa tepkisi hareket oluşturarak ara direnç bölgesi olan yirmi altı yirmi beşi test ettiğini görüyoruz. Bu bölge üzerine yapacağı kapanışlarla ara direnç bölgesi olan yirmi yedi elli bölgesini test edebilir. yirmi yedi elli üzerine çıkışlar sağlanırsa yakın hedef bölgemiz olan otuz kırk beş bölgesine kadar oluşturabileceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Fakat bunun için öncelikle yapmış olduğu kısadaki zirve bölgesi olan yirmi sekiz ellinin üzerine çıkışları sağlaması gerekiyor. yirmi sekiz elli üzerine çıkışlar sağlanırsa otuz kırk beşi test ederek kanal bölgesinin üst noktası olan otuz beş bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını da oluşturabilir. Tukaş grafiğinde belirlediğimiz ikinci yarı yarıya stop bölgesi olan yedi yirmi bölgesine yatay hareketleri devam ettirdiğini görüyoruz. Bir önceki kesin stop bölgemiz olan yedi altmış bölgesi ve ara direnç bölgesi olan sekiz kırk beş bölgesi en önemli direnç noktalarını oluşturuyor. Bu bölgelere kadar yapacağı tepkisel hareketlerde hacimsel durum yükselişleri sürdürecek durumu gerçekleştirebilirse yapmış olduğu kısa zirve bölgesi ve yakın hedef bölgemiz olan on hedefini gerçekleştirerek kanal bölgesinin üst noktası olan on bir elliye kadar devam edecek bir yükseliş durumu da oluşabilir. Bu bölgede sekiz elli üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa altı elli beş bölgesi ikinci kesin stop noktamız ve en önemli destek noktası. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek bir elli ve kanal bölgesinin alt noktası olan üç bölgesine kadar devam edecek geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşma ihtimali oluşabilir.